Sevgili Başak Burçları, bakalım bu hafta astrolojik anlamdaki gökyüzünde oluşacak olan açılar, gezegenler, ilerleyen durumlar sizlerin hangi ev konularında hangi süreçleri yaşatacak sizlere, onun bir astrolojik rehberliğini bir yapalım sizlere. Haftanın şöyle bir genel dinamiklerine bir baktığımızda bütün burçlar için geçerli olan açılar sizlerde farklı konularda, her burçta farklı konulardan yükselecektir. Mars ile Jüpiter arasında bir kare açı söz konusu olacak hafta boyunca. Bu sizin hemen terazi burcunda, yani ikinci evinizde seyreden 16 derecedeki bir Mars ve Yengeç burcundaki bir Jüpiter. Bu ne demek oluyor? İkinci ev kişinin kazançları, kişisel gelirleri ama aynı zamanda öz değeri ile 11. ev arasında bir gerilim, bir çatışma, bir zorlanma söz konusu olacak. Yani para ile arkadaş ilişkileri çatışabilir. Böyle özetleyecek olursak, maddi beklentilerde sizden borç isteyenlere gelirinizden kaynaklı veremiyor iseniz arkadaş, sosyal çevre, dostluklar anlamında para çatışmaları meydana gelebilir. Bunun yanı sıra bazı arkadaşlar için öz değer konularıyla, yani ben bu arkadaşımın yanında ya da bu sosyal çevrede, bu dostluklar içerisinde ne kadar değerliyim konuları içinizde ön plana çıkabilir. Bunu da dışta, içinizde bunları yaşayacağınız durumların doğurmasından kaynaklı bir takım zorlanmalar. Yani sosyal çevrede birileri birikip bir şeyler yaparken kişide özellikle öz değer sorgulaması yaşatan ve bilinçaltında da böyle bir blokaj çeşidi vardır mesela. Ben dahil değilim şeklinde. Kişi özellikle sosyal çevresinde bir takım oluşumlara dahil edilmiyor ise, dışta dışlanmış ya da ötekileştirilmiş şeklinde bırakılıyor ise, aralarına dahil edilmiyor ise o sosyal çevreyi bir sorgulayacağı ve onların hani kendisine olan değerini sorgulamanın yanı sıra kendi içerisindeki öz değeri yeniden bir ele alıp sorgulayacağı süreçlerden geçebilir. Yani hem para noktasında hem de öz değer noktasında sosyal çevrenizle artı idealleriniz konusunda paranızın yetip yetmediği, yani Yapmak istediğiniz, bugüne kadar yapamadığınız ama yapmayı halen isteyip onu hayata geçirmeye çalıştığınız bir takım idealleriniz söz konusu olabilir. Bu noktada da sizin kazancınızla o ideallerin çatışması ve doğal olarak oralarda meydana gelecek olan değişiklikler artı öz değeriniz noktasındaki blokajınızdan kaynaklı yine ideallerinize ulaşma konusunda aslında önünüzde engel olanın sizdeki o değersizlik hissiyatı. Örnek veriyorum bunu sadece. Tabii ki sosyal çevreyle alakalı fakat burası aynı zamanda kişinin idealleri evi olduğu için örneğin evlenmeyi ideal olarak istiyorsunuz. Fakat özdeğer noktasında hep böyle sanki özdeğeriniz düşükmüş gibi hissettiğinizden, bilinçaltınızda zamanın bir yerinde ister anne karnında ister sonraki ilişkilerinizde yaşadığınız olumsuzluklardan ya da ebeveynlerinizden gördüğünüz, daha doğrusu az gördüğünüz ya da hiç göremediğiniz değer algınızdan kaynaklı, yani onların size değer verme süreçlerinde ya koşullu olarak değer verdikleri, işte uslu durursan değerlisin, dediklerimi yaparsan değerlisin şeklinde ya da bir şekilde oralardan alamadığınız sağlıklı değer algısının sizde oluşturamadığı özdeğer sorunundan kaynaklı sizler ideallerinize giderken aslında önünüzdeki en büyük engelin işte evlenme konusu olur, kariyer konusu olur, bir yerden bir yere yapacağınız bir değişim konusu olur. Bu konulardaki engelin aslında öz değerinizde yattığını anlamanız için yeniden buralardan bir zorlanma yaşayacağınız bir haftanız söz konusu arkadaşlar. Bu konuları bir öz değeri yükseltmek gibi ya da işte anne karnı ve daha sonraki süreçlerdeki o öz değere temas eden, özellikle ilişkilerde sosyal çevre ilişkileri ve bütün arkadaşlık ilişkileriniz ve ideallerinize sizi götürecek olan yoldaki engelin aslında kendi içinizde kendinizin biraz fark ettiği, biraz etmediği özdeğer düşüklüğü ve kendinizi aslında düşündüğünüzden çok daha fazlası olduğunuzu anlamanızı sağlayacak yeniden tekrar eden bir takım olaylar söz konusu olabilir görünüyor. Haftanın genel dinamiklerinde bunun yanı sıra şimdi güzel açılarda söz konusu. Burada özellikle Satürn şu anda 29 derece Balık burcuna doğru bir seyri var ve sizlerin 7. evi dediğimiz ikili ilişkiler, evliliğiniz, ortaklıklarınız, çok yakın ilişkileriniz, aynı zamanda danışmanlıklarınız, danışmanlık aldığınız yer ya da danışmanlık verdiğiniz yerler ile Uranüs şu anda ikizlerde devam ettiği için Sizlerin bazılarınız için 9. ev, bazılarınız için 10. ev, yani kariyer, statü veyahut inançlarınız noktasında uzak yollar, yolculuklar, yurt dışı ve benzeri gibi konular, eğitim gibi konular, lisansüstü eğitimi gibi konular, aynı zamanda e-ticaret gibi konular arasında yeni bir takım yapılandırmalar. Ama burada özellikle Mars ile Jüpiter arasındaki o kare açı, sizlerin özdeğer konularına, para, bolluk, bereket, kazanç konularına ama yine o paranın gelmesi ve çoğalması da oradaki özdeğerle alakalı. Yani hak ediş noktasında kişi kendine ne kadar değer verir ise karşıdan almak istediği değer de o kadar yüksek olacaktır ya. İster para konusunda, ister sevgi, ilgi, alaka konusunda olsun, isterse sosyal çevrenize dahil olma ve onların arasında sevilme konularında olsun. İşte buralarla ilgili yakın ilişkileriniz ve özellikle inanç kalıplarınız, inandığınız değerleriniz, yani ben kendimde ne kadar değerliyim ya da annem babam bana ne kadar değer verdi ki benim özdeğerim ne kadar sağlıklı oluştu ve ben bunu dışarıya bendeki kadarıyla yansıttığım için insanlar bendeki kadarını bana yansıtıyorlar şeklinde bir açılım yaşayacağınız. Bu noktada yakın ilişkilerinizle, ortaklıklarınızla, hatta evliliğinizdeki eşinizle şifalanma noktasında değer verilme, değer alma ve hak ettiklerinizi alma, ama hak ettiğinizi öncelikle artık üst perdeden hak ettiğinizi düşünme, buna artık inanma ve eski inanç kalıplarını yıkma noktalarında yeni bir takım yapılandırmalar. Artı partnerlerinizle evliliğe gidecek ya da uzun soluklu bir yaşama gidecek bir takım yeni planlar, uzun vadeli kararlar alma durumları da sizler için söz konusu görünüyor. Bunun yanı sıra Satürn şu anda sizlerin yine aynı şekilde 7. evinden işte geçtiği için ve Neptün de hemen 8. evden ona uyumlu bir açıda olduğu için, yani birbirlerine de çok yakınlar ama ikisi orada birleşiyor. Yani kişinin, yani sizlerin yakın ilişkilerinde bir takım Uranüs'lü olan o güzel uyumlu açısından kaynaklı hem Neptün'ün hem Satürn'ün çok uzaklaşmış değil çünkü. Kişinin ilişkilerinde ruhsal olarak şifa ile birlikte gelen uyum, partnerlerle, evlilikteki eşlerle, yakın ilişkileriyle, buna anne babaları da dahil, çok yakınında tuttuğu bütün sosyal çevre ilişkileri de dahil olmak üzere onlarla olan bir şifalanmanın yine sizin 9. evinizden, yani inanç kalıplarınızdan geçtiğini bize söylemekte.
Mesela buna örnek verecek olursam arkadaşlar, bir ilişkinizde ya da anne karnındayken anne ile babanın ilişkisinde yaşanan olumsuzluklardan kaynaklı kişi orada acı hissetmemek için ya da yaşadığı acı dolayısıyla blokajını karşı tarafı aura alanının dışına itmek olarak yaşamış olabilir. Ve doğal olarak bu da sizin anne karnındayken reddettiğiniz ve aura alanının dışına ittiğiniz bir durum olarak sizin bilinçaltınıza yerleşmiş olabilir. Artı özdeğer problemi yaşayan bir anne ya da yaşatılan bir anne sırasında sizler doğarken değerinizi düşük olarak çevresel faktörlerden ve insanların ona davranışından kaynaklı ya da onun yine aynı şekilde hem annenin hem babanın hem çevrenin size davranışınızdan kaynaklı sizler o öz değeri kendinizde düşük düzeyde hissettiğinizden ötürü aslında hep ilişkilerde sorun yaşadığınızı algılayıp ardından bunun ruhsal şifasına, bilinçaltı şifasına ve oradaki kayıtları, blokajları tamamen değiştirme ve özdeğerinizi kendinizde yükseltme şifasına doğru geçeceksiniz görünüyor. Yine Uranüs sizin 9. evinizde, bazıları için de 10. evde ama genelde 9 olarak alalım bunu yükselen derecenizi bilmediğimiz için. Plüto şu anda sizin Kova burcundan, kiminiz için 5. ev, kiminiz için 6. evden geçtiği için bazıları için 16 yani kariyer ve statü evi ve iş, rutin, günlük rutininiz evinizde bir üçgen açı. Bazılarınız için 9. ve 5. ev arasında bir üçgen açı verecek. Şimdi yükselen derecesine göre 10. ev ve 6. ev arasında üçgen açı alacak olan arkadaşların günlük rutinleriyle statüleri, kariyerleri arasında işte yaptıkları iş, iş yeri, iş yeri arkadaşlıklarıyla kariyerleri, çalıştıkları yer arasında güzel böyle uyumlu bir üçgen açı, huzurlu uyumlu süreçler istediklerinizin olması anlamına geliyor. Yine diğer arkadaşlar eğer ki yükselen noktasında 9. ev ve 5. evden üçgen açı alıyorsanız sizler eğitiminiz, lisansüstü eğitiminiz, uzak yollar, yolculuklar, yurt dışı süreçleri, yurt dışı ile ilgili olan her türlü irtibatınız, oradaki ilişkileriniz, sizin gittiğiniz, onların geldiği gibi süreçler ve inançlarınız, inanç kalıplarınız ile aşk, partner, çocuklar, yetenekler arasında bir dönüşüm enerjisi söz konusu olacak. Yani bir takım yeni aşk ilişkileri hayatınıza girebilir. Bazılarınız için Plüton 5. evden geçerken çocuğunuz olmayacak ya da yoktu bugüne kadar, öyle zannediyordunuz ya da yapmadınız. O noktada bir değişim, yani bu dünyaya çocuk getirilmez inancına sahip birinin çocuk sahibi olması gibi düşünebilirsiniz bu kısmı. Artı bazılarının yetenekleri noktasında kendisini özellikle şu Mars Jüpiter arasındaki ilk karede bahsettiğim Özdeğer problemiyle ilgili dönüştürdüğü andan itibaren yeteneklerini kazanca dönüştürebilecek ya da yetenekleri doğrultusunda yurt dışına doğru gidip yaşayabilecek veyahut inanç kalıplarını değiştirerek 5. evini yani aşk, partner, aşk hayatını da değiştirebilecek ve uzun vadeli aşk yaşamı kalıcı olan, yani git gelli ilişkiler olmayan, sonu bitmeyen ve benzeri gibi kısır döngü halinde aşk yaşamında yaşadığınız sıkıntılı ve size değer vermeyen insanları kendinize çektiğiniz alanların ciddi şekilde bir şifalanmasından bize bahsetti. Ama bazılarınız için bunun içerisine kariyer hayatınız, çalışma yaşamınız, hizmet aldığınız yerler ve günlük rutinleriniz noktasında özellikle çalıştığınız iş yerinde size değer verilmediğini, yeteri kadar kazanmadığınızı, işte oradaki sosyal çevrenin yine aynı şekilde size düşük değerde davrandığını hissediyor iseniz oralarında değişeceğiniz, çünkü sizin içten dışa bir biçimde inanç kalıbınızın özdeğer noktasında değişmesiyle birlikte oralarda bir değişim olacağını söylüyor sistem. Bunu yapmaya çalışıyor buradaki açılarla birlikte. Yine özellikle Ay Kova burcunda ve sizlerin 6. evinden iş rutinleriniz, günlük rutinleriniz, çalışmıyorsanız ev hayatınız ve günlük yaptığınız düzeniniz, işte sabah kalktığınız akşama kadarki düzeniniz her neyse, orayla ilgili ya da çalışma, iş yeri durumlarıyla ilgili 12. evden, yani az önce bahsettiğim süreç Venüs Aslan'dan geçerken sizin bilinçaltı alanınızdan bir karşıtlık vermekte. Ya tatile ve dinlenmeye ihtiyacınız var ya da şu anda yaptığınız işleri bırakıp tamamen statü değişimine ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunları açığa çıkaracak bir karşıtlık açısı meydana gelecek. Bunun yanı sıra yine Aykova'dan geçerken cuma ve cumartesi günleri bunları çok yoğun yaşayacaksınız. Yine sizin az önce bahsettiğim 6. ev konuları, yani iş, günlük rutinleriniz, çalışmayanlar için günlük düzeni arasında bu konularla 3. ev, yani kardeşlerle ilgili sorumluluklar, komşular, akrabalar, kuzenler, işte komşularınız, bulunduğunuz yerdeki yakın çevre ilişkileriniz, kısa yollar, yolculuklarınız noktasında böyle biraz bir zorlanma söz konusu olacak. Kişiye anlatmak istediği nedir peki? Kişiye anlatmak istediği nedir? Kişisel anlamda ilişkilerinizde partner, aile ve benlik. Şimdi benlik kısmı özdeğer noktasından ciddi dönüşüm gerektirecek. Bu da sizin şifalanmanız gerektiği anlamına gelmekte. Hem 12. ev vurgusu var hem de kişinin ikinci evinde özdeğer vurgusu söz konusu.
Şifası noktasında harekete geçen arkadaşlar hem aşk alanında hem uzun vadeli ilişkiler noktasında evliliğe kadar gidebilecek, hani idealinizde vardı ya, anlatmıştım size. Bu noktalarda ciddi üçgenler alıyorlar. Şimdi şifalanmanın bu noktalarda tam zamanı, yani ilişkilerde kısır döngü bir biçimde aslında sizde yatan enerjiden kaynaklı kısır döngü bir biçimde, bunu unutmayın. Yani hangi ilişkiniz olursa olsun bir şekilde bitiyorsa, kişi değer vermiyorsa, baştaki gibi değer vermeyip o işler bitişe ya da kısa vadeli ilişkilere dönüşüyor ise bu noktaların sizin bilinçaltınızda anne karnından itibaren şifalanmasıyla birlikte hem sosyal çevre, iş çevresi özellikle, hem de kariyer statü alanınızda ciddi değişimler, hem de ilişkiler, yakın ilişkilerin, partnerliklerin evliliğe dönüşmesi, partnerin ya da evli olduğunuz eşinizin size artık daha fazla değer vermesi. Çünkü sizin içten dışa özdeğer noktasında yenilenmenizle birlikte bu noktalarda yaşayacağınız güzellikler ve bunun nasip zamanının gelmiş olduğu anlamına gelmekte. En başında anlattığım gibi maddi konuda kişisel geliriniz ile sosyal çevre dengesi sınavda. O noktada para isteyen ama sizin veremediğiniz ya da işte para konusunda çatıştığınız sosyal çevreniz anlamında bir dengesizlik oluşacak. Ortak para konularında ya da bu paranın paylaşımı, borç verilmesi, borç alınması noktasında oluşacak olan şeyler sosyal çevrenizdeki durumları bir belirleyecek. Artı ideallerinize ulaşmanızın önünde para, bolluk, bereket, yani kişi hak edişi noktasında kendi özdeğersizliğinden ya da özdeğerinin düşük titreşmesinden, ama bu çok sizin elinizde olan bir şey değil. Anne karnından itibaren yerleşmiş olabilir. O noktalardaki dengesizlikten kaynaklı gelirinde de kısıtlı gelir ne yaparsa yapsın elde ediyor olabilir. Bu alanlarda düzelecek hem özdeğer, yani şifalandığınız takdirde bu konularda bilinçaltınıza inip özdeğer noktasında kendinizi yükselttiğiniz takdirde, eğer ki bir şans kilidiniz yoksa, şansınızın düşüklüğü yoksa, ki varsa bile onlar bile şifalanabiliyor. O noktalarda bilinçaltı şifası ile birlikte hem gelirlerinizde hem değerinizde hem de sosyal çevreden ve işten buna size doğru yansımasında ciddi yükselişler ve olumlu durumlar meydana gelecek gözüküyor. Sistem bu noktada sizi şifalandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Tam da burada zaten şu anda herkes bilinçaltı şifasından geçmekte ve bilinç sıçraması yaşayacağı olayları ve özellikle senelerdir Neptün Balık burcunda seyrederken belirsizlikler içerisinde yaşadıkları ne kadar blokajlı durumlar varsa hepsinin içerisinden çıkabilmeleri için şu anda Koç'a geçmişken, Satürn'de son 29 derece balık hareketlerini yaparken tamamlanması gereken Nokta alanlar, oraları tamamla artık keyfine bak bu hayatta. Ya da ilerle ya da ideallerine ulaş ya da işte yeni bir iş, yeni bir kazanç, gerçekten evlenmek mi istiyorsun? İşte buraları hallet ancak o zaman şeklinde tamamlanması gereken alanlarda sistem bütün burçları o alanlar her neyse oralardan tamamlamaya çalışmakta. Ve bunu yaparken kişinin kendi içerisinde şifalanması gereken alanları dürterek oralardan sorunlar, sıkıntılar meydana getirip ona aynalama yapıp göstererek buraları, buraları, buraları şifalandırmalısın şeklinde yolda göstermekte. Evet, sizler için hafta bu biçimde olacak. Böyle bir haftanız söz konusu olacak. Baktığımız zaman genel manada para, arkadaşlık, aşk üçgeninde bir takım sınavlar. Tabii bunun içerisinde para dediğimizde kazancınız ya da kariyeriniz, statünüz, işte bir aşkın hayatınızda ileri vadeye değişip değişmediği ve bunlar üstünden şifalanması gerekenler, sosyal çevreniz, oralarda bitmesi ya da başlaması gereken süreçler gibi süreçlerden sınanacağınız bir hafta söz konusu olacak. Yani ilişkilerinizde uzun vadeli geleceği olan, bir şekilde bitmeyen, para konuları araya girmeyen, özdeğer noktasında sıkıntı yaşamadığınız, yani size değer verilen uzun vadeli o yapıları kurmak, yaratıcılıkta bir takım dönüşümler, yetenekler noktasında onlardan gerekirse para kazanmak veyahut yurt dışı eğitimi, yurt dışına taşınmak, şehir dışına taşınmak, aynı zamanda inanç kalıplarında değişim ve ruhsal şifa fırsatları Başaklara şu anda verilmekte arkadaşlar. Eğer ki hayatınızda uzun süredir, yani anne karnından itibaren ya da bir süredir ilişkilerinizde, para bolluk bereketinizde, kariyerinizde kendinizin işin içerisinden çıkamadığınız kısır döngü ve labirent bir biçimde ama nereden geldiğini de çok bilmediğiniz fakat tamamen sizlerin enerjisinde yer alan durumlardan kaynaklı kısır döngü ve halledilmesi gereken engeller, sorunlar, sıkıntılar var ise bunların şifası için bana başvurabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hem anne karnından bugüne kadarki blokajlarınız ve bilinçaltınız konusunda blokaj kaldırma seanslarıyla hem de kişiye verilen isimden kaynaklı yönetici esmasının, yani hayatın ona akış planının, ki bunu ve bütün o şifaları hem çocuklarınız hem kendiniz için edinebilirsiniz. Özellikle yönetici esma ve şansın değişimi ve bunların tespiti ve gerektiğinde olumluya doğru yükseltilmesi, işte şanssızlık varsa yükseltilmesi, yönetici esmada hayatın akış planında engeller oluşturan ya da kalıcılık oluşturmayan şu sorunları yaşadığınız durumlar varsa tespitiyle birlikte gerekiyorsa değişim gibi Şifalar ve blokajların bilinçaltından teknik çalışmalarla kaldırılması süreçlerinin şifalarına hem bilgilerini edinmek, hem kendilerini edinmek, hem de bana ulaşmak için açıklamalar kısmına telefon numarasını bırakıyorum. O telefon numarasını öncelikle bir rehberinize kaydedip dilerseniz ardından WhatsApp üzerinden bilgilerin edinimi ve şifaların edinimi için bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi haftalar diliyorum. Sizlere de hoşça kalın.